Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yılmaz. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynayacağız. 8 bitin görevini yapacağız. Ve şimdi başlayalım bakalım. İnşallah kazanabiliriz. İlk maçımızla başlıyoruz. 8 bitle maç kazanacağız. 60. kademede mega kutu var. O kutuyu almak istiyorum. Nasıl vuruyor o orospu çocuğu? Evet, ilk maçımızı kazandık ve şimdi de ikinci maçımıza geçelim. Evet. Ama o Grom bize nasıl oradan vuruyordu hiç anlamadım vallahi ya. Grom güzel karakter de bende de Grom var. Karşıda bir tane atıcı var, 8 bit. 8 bit atıcı mı? Kaybettik, kaybettik. Amına koyayım. Gelelim 3. maçımıza. İlk başta görev yapacağım. Abi videonun başlarını buldum. Brawl Stars maç kazanma görevlerini yaptım. Orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna. Piç. Vay be. Geldik kazanmanın son maçına. Karşıda Surge var. Enayi.
Ve bitti. Surge'ün bana ışınlanacağını biliyordum ya. Yani öyle bir biliyordum ki. Aga be. Neyse şey. Yok olmasın. Şey böyle 8 maç kazan var. Böyle mi oynasak acaba? Tamam. Ne vermiş? Bir bakalım sıcak bölge. Yok. Fazla güzel mapler yokmuş. Şimdi de bundan oynayacağız. Yani bo ile oynayacağız. Videonun dakikası biraz yüksek olabilir. Hatta ne yüksek, acayip yüksek olabilir. Os! Bu çocuğu! Piç. Kapak olsun lan size. Her seferinde sizin kazanacağınız yok ya. Yok ya. Hı. Böyle şimdi ikinci maçımıza geçelim. Surge'ün ışınlanacağını zannettim birden he. Piç. Hayır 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 hayır. Hayır. Aga. Nerede şu Tara? Amına koydum ya. Neyse iyi görev yapmamıza da hiç gerek yok. Videonun başlığını şimdi yine değiştirdim. 8 bitin görevini yaptım. Çünkü sadece 8 bitin görevini yaptım.
Emoji kısmını kapatacağım çünkü hep çok sinir olduğum emojileri hep atıyorlar. Güzel. Bakalım. Son 50 tane daha kaldı arkadaşlar. Sonra mega kutuyu açacağız ve 6 yazacak. Sadece eşya güç puanı çıkacak. İyi izleyin amına koyayım. Öğretmeninizden izleyin abi. Aa, bot 2. 570 oldu, ben biliyorum böyle şeyleri. Evet. Ananı ceki. Siktir. Se amına. Lan sen oraya nasıl geldin? 96'da kaldı ya, 96'da kaldı. Neyse. Bu da bitti. Bitmedi de. Yani bunu açtık. 6 yazacak. Eşya güç puanı çıkacak. Biliyordum. Kaç tane verdi? 87. Yes. Sikerim. Sikerim. Sikerim.
Arkadaşlar kısmından beni ekleyebilirsiniz ama bir şey diyeceğim. Şurada bir tane 0 G L R'nin ortasında bir tane O'ya benzer bir şey var ya, işte o 0. Yanlışlıkla onu O yazanlar da var. Kulübüme gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir kulüp bu. Bu kulüp sayesinde ikinci, birinci, üçüncü falan oluyoruz. Ve her zaman da güzel puan alıyoruz. Ve burada lider olarak da mor şeyini bilmiyorum ama bunun ikincisindeyiz. Lider yani şuraya gelmeye çalışacağız da biz şu an buradayız. Evet. 349 tane kulüp altınım var. Eşya jetonu aldım, tamam. Abi bir tane daha geldi. Tamam yeter. Ver şunu bir tane karaktere verin de. Kime versem kime? Şuna. Ha bu güncelleme sayesinde böyle artık şey oluyor, doğru ya. Artık her şey böyle sınırsız bir şekilde alabiliyoruz. Güzel. Aldım bir tane de şundan aldım. Kaldıysa yok, kalmadı, o kadar da değil. Başka Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.